Bu videomuzda Windows işletim sistemimizin performansını artırmanın çok basit bir yolunu göreceğiz. Bunun için herhangi bir üçüncü parti yazılım kullanmayacağız. Tamamen Windows'un içerisinde gelen araçları kullanacağız. Bunun için başlat menüsü altından denetim masası yolunu takip ediyoruz. Ve burada yer alan performans ve bakım seçeneğini tıklıyoruz. Burada bizi birkaç farklı başlık karşılıyor. Buradan görsel efektleri değiştir yolunu izliyoruz. Görsel efektleri değiştir yolunda bizi performans seçenekleri adlı bir pencere karşılıyor. Burada bilgisayarınızın donanımsal gücüne göre en iyi olan özellikler aktif durumda. Biz bunu en iyi performans için ayarla seçeneğine tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi aşağı tarafta yer alan bütün seçenekler bir anda deaktif hale geldi. Bu uygulamayı tamamladığınızda bilgisayarınızın görünümünün değiştiğini fark edeceksiniz. Görsel efektlerden ve çeşitli makyajlardan uzak ve daha performanslı bir hale gelecek. Ancak bu eğer sizin istediğiniz gibi bir performans artışı sağlamıyorsa aynı pencerede yer alan gelişmiş seçeneği altından diğer 3 başlığa da müdahale edebiliyorsunuz. Örneğin buradan işlemci ve bellek kullanımının dağılımını yönetebiliyorsunuz ve en önemlisi sanal bellek boyutunuzu değiştirebiliyorsunuz. Bu sayede Windows'unuzun performansı bir nebze daha artmış oluyor.